Dördüncü hakikat hakimiyettir. Evet, bu kainata geniş bir dikkat ile bakan, kainatı gayet haşmetli ve gayet faaliyetli bir memleket, belki idaresi gayet hikmetli ve hakimiyeti gayet kuvvetli bir şehir hükmünde görür, her şeyi ve her nevi birer vazifeyle musahharane meşgul bulur. وَلِلَّهِ cunûdُ semâvâti vel ard ayetinin askerlik manasını ihsas eden temsiline göre, zerrat ordusundan ve nebatat fırkalarından ve hayvanat taburlarından ta yıldızlar ordusuna kadar olan cünud-u Rabbaniye'den o küçücük memurlarda ve bu pek büyük askerlerde hakimane tekvini emirlerin, amirane hükümlerin, şahane kanunların cereyanları bedahetle bir hakimiyeti mutlakanın ve bir amiriyeti külliyenin vücuduna delalet ederler. Madem bir hakimiyeti mutlaka hakikati vardır, elbette şirkin hakikati olamaz. Çünkü لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayetinin hakikati katasıyla müteaddit eller müstebidane bir işe karışsalar, karıştırırlar. Bir memlekette iki padişah, hatta bir nahiyede iki müdür bulunsa, intizam bozulur ve idare hercümerc olur. Halbuki sinek kanadından ta semavat kandillerine kadar ve hüceyrat-ı bedeniyeden ta seyyaratın burçlarına kadar öyle bir intizam var ki, zerre kadar şirkin müdahalesi olamaz. Hem hakimiyet bir makamı izzettir. Rakip kabul etmek, o hakimiyetin izzetini kırar. Evet, aczi için çok yardımcılara muhtaç olan insanın, cüz'i ve zahiri ve muvakkat bir hakimiyeti için kardeşini ve evladını zalimane öldürmesi gösteriyor ki, hakimiyet rakip kabul etmez. Böyle bir aciz, böyle cüz'i bir hakimiyet için böyle yaparsa, elbette bütün kainatın maliki olan bir kadir-i mutlakın hakiki ve külli rububiyetine ve uluhiyetine medar olan kendi hakimiyeti kutsiyesine başkasını teşrik etmesi ve şerike müsaade etmesi hiçbir cihetle mümkün olamaz. Bu hakikat, ikinci şuağın ikinci makamında ve Risale-i Nur'un birçok yerlerinde kuvvetli deliller ile ispat edildiğinden onlara havale ediyoruz. İşte yolcumuz bu dört hakikati müşahede etmekle vahdaniyet-i ilahiyeyi şuhud derecesinde bildi, imanı parladı, bütün kuvvetiyle "La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh" dedi. Ve bu menzilden aldığı derse bir kısa işaret olarak birinci makamın ikinci babında La ilahe illallahul vahidul ehadul lezî delle alâ vahdaniyetihi ve vücubi vücudihi müşahedetu azameti hakikati tebarüzil uluhiyetil mutlaka ve keza müşahedetu azameti ihadati hakikati tezahurur rububiyetil mutlaka el muktadiyyeti lil vahde ve keza müşahedetu azameti ihatati hakikatil kemalatin naşiye minel vahdet. Ve keza müşahedetu azameti ihatati hakikatil hakimiyetil mutlaka el mani'ati vel münafiyeti lişşirke denilmiştir. Sonra o sükûnetsiz misafir kendi kalbine dedi: Ehli imanın, hususan ehli tarikatın her vakit tekrarla La ilahe illahu demeleri, tevhidi yad ve ilan etmeleri gösterir ki, tevhidin pek çok mertebeleri bulunuyor. Hem tevhid en ehemmiyetli ve en halavetli ve en yüksek bir vazife-i kutsiye ve bir fariza-i fıtriye ve bir ibadet-i imaniyedir. Öyleyse gel bir mertebeyi daha bulmak için bu ibrethanenin diğer bir menzilinin kapısını daha açmalıyız. Çünkü aradığımız hakiki tevhid yalnız tasavvurdan ibaret bir marifet değildir. Belki ilmi mantıkta tasavvura mukabil ve marifeti tasavvuriyeden çok kıymetdar ve bürhanın neticesi olan ve ilim denilen tasdiktir. Ve tevhid-i hakiki öyle bir hüküm ve tasdik ve izan ve kabuldür ki, her bir şeyle Rabbini bulabilir ve her şeyde Halık'ına giden bir yolu görür ve hiçbir şey huzuruna mani olmaz. Yoksa Rabbini bulmak için her vakit kainat perdesini yırtmak, açmak lazım gelir. Öyle ise haydi ileri diyerek kibriya ve azamet kapısını çaldı. Ef'al ve asar menziline ve icat ve ibda alemine girdi, gördü ki kainatı istila etmiş beş hakikat-ı muhita hükmediyorlar. Bedahetle tevhidi ispat ederler. Birincisi, kibriya ve azamet hakikatıdır. Bu hakikat, ikinci şuağın ikinci makamında ve Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde bürhanlarla izah edildiğinden burada bu kadar deriz ki, binlerle sene birbirlerinden uzak bir mesafede bulunan yıldızları, aynı anda aynı tarzda icat edip tasarruf eden ve zeminin şark ve garp ve cenup ve şimalinde bulunan aynı çiçeğin hadsiz efradını bir zamanda ve bir surette halk edip tasvir eden, hem huvellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm, yani gökleri ve zemini 6 günde yaratmak gibi geçmiş ve gaybi ve çok acip bir hadiseyi hazır ve göz önünde bir hadiseyle ispat etmek ve onun gibi acip bir tanzir olarak zeminin yüzünde bahar mevsiminde haşr-ı azamın 100.000'den ziyade misallerini gösterir gibi 200 binden ziyade nebatat taifelerini ve hayvanat kabilelerini 5-6 haftada inşa edip kemal intizam ve mizan ile iltibassız, noksansız, yanlışsız, beraber, birbiri içinde idare, terbiye, iaşe, temyiz ve tezyin eden, hem yulicul leyle fin nehari ve yulicun nehara fil leyli ayetinin sarahatıyla zemini döndürüp gece gündüz sayfelerini yapan ve çeviren ve yevmiye hadisatıyla yazan, değiştiren aynı zat, aynı anda en gizli, en cüz'i olan kalplerin hatıratlarını dahi bilir ve iradesiyle idare eder. Ve mezkür fiillerin her biri bir tek fiil olduğundan, zaruri olarak onların faili dahi bir tek vahid ve kadir olan fail-i zülcelallerinin bedahetle öyle bir kibriya ve azameti var ki, hiçbir yerde, hiçbir şeyde, hiçbir cihetle, hiçbir şirkin hiçbir imkanını, hiçbir ihtimalini bırakmıyor, köküyle kesiyor. Madem böyle bir kibriya ve azameti kudret var ve madem o kibriya nihayet kemaldedir ve ihata ediyor, elbette o kudrete acz veya ihtiyaç ve o kibriyaya kusur ve o kemale noksaniyet ve o ihataya kayıt ve o nihayetsizliğe nihayet veren bir şirke meydan vermesi ve müsaade etmesi hiçbir vecihle mümkün değildir, fıtratını bozmayan hiçbir akıl kabul etmez. İşte şirk, kibriyaya dokunması ve celalin izzetine dokundurması ve azametine ilişmesi cihetiyle öyle bir cinayettir ki, hiç kabili af olmadığını, Kur'an-ı Mucizül Beyan azim tehdid ile "İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalik" ferman ediyor. İkinci hakikat, kainatta tasarrufları görünen ef'al-i Rabbaniye'nin ıtlak ve ihata ve nihayetsiz bir surette zuhurlarıdır. Ve o fiilleri takyit ve tahdid eden yalnız hikmet ve iradedir ve mazharların kabiliyetleridir. Ve serseri tesadüf ve şuursuz tabiat ve kör kuvvet ve camit esbab ve kayıtsız ve her yere dağılan ve karıştıran unsurlar, o gayet mizanlı ve hikmetli ve basirane ve hayattarane ve muntazam ve muhkem olan fiillere karışamazlar, belki fail-i Zülcelal'in emriyle ve iradesiyle ve kuvvetiyle zahiri bir perde-i kudret olarak istimal olunuyorlar. Hadsiz misallerinden üç misali, Sure-i Nahl'in bir sayfasında birbirine muttasıl üç ayetin işaret ettikleri üç fiilin hadsiz nüktelerinden üç nüktesini beyan ederiz.
Birincisi, وَأَوْحَى رَبُّكَ اِلَى النَّحْلِ اَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا ila ahiril ayet. Evet, bal arısı fıtratça ve vazifece öyle bir mucize-i kudrettir ki koca Sure-i Nahl onun ismiyle tesmiye edilmiş. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak ve küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek ve süngücüğünde zihayat azaları tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinde bulunan zehiri o uzuvcuğuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek, nihayet dikkat ve ilim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam ve müvazene ile olduğundan, şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler ve karışamazlar. İşte bu üç cihetle mucizeli bu sanat-ı ilahiyenin ve bu fiil-i Rabbaniyenin bütün zemin yüzünde hadsiz arılarda aynı hikmetle, aynı dikkatle, aynı mizanda, aynı anda, aynı tarzda zuhuru ve ihatası bedahetle vahdeti ispat eder. İkinci ayet. وَاِنَّ لَكُمْ فِي الْاَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ ayeti ibretfeşan bir fermandır. Evet, başta inek ve deve ve keçi ve koyun olarak süt fabrikaları olan validelerin memelerinde kan ve fışkı içinde bulaştırmadan ve bulandırmadan ve onlara bütün bütün muhalif olarak halis, temiz, safi, mugaddi, hoş, beyaz bir sütü koymak ve yavrularına karşı o sütten daha ziyade hoş, şirin, tatlı, kıymetli ve fedakârane bir şefkati kalplerine bırakmak, elbette o derece bir rahmet, bir hikmet, bir ilim, bir kudret ve bir ihtiyar ve dikkat ister ki, fırtınalı tesadüflerin ve karıştırıcı unsurların ve kör kuvvetlerin hiçbir cihetle işleri olamaz. İşte böyle gayet mucizeli ve hikmetli bu sanat-ı Rabbaniyenin ve bu fiil-i ilahinin umum ruh-i zeminde yüz binlerle nevilerin hadsiz validelerinin kalplerinde ve memelerinde aynı anda, aynı tarzda, aynı hikmet ve aynı dikkat ile tecellisi ve tasarrufu ve yapması ve ihatası bedahetle vahdeti ispat eder. Üçüncü ayet. وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Bu ayet, nazarı dikkati hurma ve üzüme celbedip der ki, aklı bulunanlara bu iki meyvede tevhid için büyük bir ayet, bir delil ve bir hüccet vardır.
Evet, bu iki meyve hem gıda ve kut, hem fakihe ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeleri olmakla beraber, susuz bir kumda ve kuru bir toprakta duran bu ağaçlar, o derece bir mucize-i kudret ve bir harikayı hikmettir ve öyle bir helvalı şeker fabrikası ve ballı bir şurup makinesi ve o kadar hassas bir mizan ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattırlar ki, zerre kadar aklı bulunan bir adam, bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Çünkü mesela bu gözümüz önünde bir parmak kadar asmanın üzüm çubuğunda 20 salkım var ve her salkımda şekerli şurup tulumbacıklarından 100'er tane var. Ve her tanenin yüzüne incecik ve güzel ve latif ve renkli bir mahfazayı giydirmek ve nazik ve yumuşak kalbinde kuvve-i hafızası ve programı ve tarihçe-i hayatı hükmünde olan sert kabuklu, ceviz içli çekirdekleri koymak ve karnında cennet helvası gibi bir tatlıyı ve ab-ı kevser gibi bir balı yapmak ve bütün zemin yüzünde hadsiz emsalinde aynı dikkat, aynı hikmet, aynı harikayı sanatı, aynı zamanda, aynı tarzda yaratmak, elbette bedahetle gösterir ki, bu işi yapan bütün kainatın Halık'ıdır ve nihayetsiz bir kudreti ve hadsiz bir hikmeti iktiza eden şu fiil, ancak onun fiilidir. Evet, bu çok hassas mizana ve çok maharetli sanata ve çok hikmetli intizama, kör ve serseri ve intizamsız ve şuursuz ve hedefsiz ve istilacı ve karıştırıcı olan kuvvetler ve tabiatlar ve sebepler karışamazlar. Ellerini uzatamazlar. Yalnız mef'uliyette ve kabulde ve perdedarlıkta emri Rabbani ile istihdam olunuyorlar. İşte bu üç ayetin işaret ettikleri üç hakikatin tevhide delalet eden üç nüktesi gibi, hadsiz ef'al-i Rabbaniye'nin hadsiz cilveleri ve tasarrufları, ittifakla bir tek vahid-i ehad, bir Zat-ı Zülcelal'in vahdetine şehadet ederler. Üçüncü hakikat. Mevcudatın ve bilhassa nebatat ve hayvanatın sürat-i mutlaka içinde kesret-i mutlaka ve intizam-ı mutlak ile ve suhulet-i mutlaka içinde gayet hüsnü sanat ve maharet ve ittikan ve intizam ile ve mebzuliyet-i mutlaka ve ihtilat-ı mutlak içinde gayet kıymetdarlık ve tam imtiyaz ile icatlarıdır. Evet, gayet çokluk ile gayet çabukluk, hem gayet sanatkârane ve mahirane ve dikkat ve intizam ile gayet kolay ve rahatça, hem gayet mebzuliyet ve karışıklık içinde gayet kıymetli ve farikalı olarak bulaşmadan ve bulaştırmadan ve bulandırmadan yapmak, ancak ve ancak bir tek vahid zatın öyle bir kudretiyle olabilir ki, o kudrete hiçbir şey ağır gelmez.
Ve o kudrete nispeten yıldızlar zerreler kadar ve en büyük en küçük kadar ve efradı hadsiz bir nevi bir tek fert kadar ve azametli ve muhit bir kül, has ve az bir cüz kadar ve koca zeminin ihyası ve diriltilmesi bir ağaç kadar ve dağ gibi bir ağacın inşası tırnak gibi bir çekirdek kadar kolay ve rahatça ve suhuletli olmak gerektir. Ta ki gözümüzün önünde yapılan bu işleri yapabilsin. İşte bu mertebe-i tevhidin ve bu üçüncü hakikatin ve kelime-i tevhidin bu ehemmiyetli sırrını, yani en büyük bir kül, en küçük bir cüz'i gibi olması ve en çok ve en az farkı bulunmaması, hem bu hayretli hikmetini ve bu azametli tılsımını ve tavrı aklın haricindeki bu muammasını ve İslamiyet'in en mühim esasını ve imanın en derin bir medarını ve tevhidin en büyük bir temelini beyan ve hal ve keşf ve ispat etmekle Kur'an'ın tılsımı açılır. Ve hilkat-ı kainatın en gizli ve bilinmez ve felsefeyi idrakinden aciz bırakan muamması bilinir. Halık-ı Rahim'ime 100.000 defa Risaletün Nur'un hurufatı adedince şükr ve hamdolsun ki Risaletün Nur bu acip tılsımı ve bu garip muammayı hal ve keşf ve ispat etmiş. Ve bilhassa 20. mektubun ahirlerinde ve huve alâ külli şeyin kadir bahsinde ve haşre dair 29. sözün fail muktedirdir bahsinde 29. Lemay Arabiye'nin Allahu Ekber mertebelerinden kudret-i ilahiyenin ispatında kat'î bürhanlarla 2 kere 2 4 eder derecesinde ispat edilmiş. Onun için izahı onlara havale etmekle beraber bir fihriste hükmünde bu sırrı açan esasları ve delilleri icmalen beyan ve 13 basamak olarak 13 sırra işaret etmek istedim. Birinci ve ikinci sırları yazdım. Fakat ma teessüf hem maddi hem manevi iki kuvvetli mani beni şimdilik mütebakisinden vazgeçirdiler. Birinci sır, bir şey zati olsa, onun zıttı o zata arız olamaz. Çünkü içtimâ-ü ziddeyn olur. O da muhaldir. İşte bu sırra binaen, madem kudret-i ilahiye zatiyedir ve zat-ı akdesin lazım-ı zarurisidir, elbette o kudretin zıttı olan acz, o zat-ı kadire arız olması mümkün olmaz. Ve madem bir şeyde mertebelerin bulunması, o şeyin içinde zıttının tedahülü iledir. Mesela ziyanın kavi ve zayıf gibi mertebeleri, zulmetin müdahalesiyle ve hararetin ziyade ve aşağı dereceleri, soğuğun karışmasıyla ve kuvvetin şiddet ve noksan miktarları, mukavemetin karşılaması ve mümanatıyledir.
Elbette o kudret-i zâtiyede mertebeler bulunmaz. Bütün eşyayı bir tek şey gibi icat eder. Ve madem o kudret-i zâtiyede mertebeler bulunmaz ve zaaf ve noksan olamaz, elbette hiçbir mani onu karşılayamaz ve hiçbir icat ona ağır gelmez. Ve madem hiçbir şey ona ağır gelmez, elbette haşr-ı azamı bir bahar kadar kolay ve bir baharı bir ağaç kadar suhuletli ve bir ağacı bir çiçek kadar zahmetsiz icat ettiği gibi, bir çiçeği bir ağaç kadar sanatlı, bir ağacı bir bahar kadar mucizatlı ve bir baharı bir haşr gibi cemiyetli ve harikalı halk eder ve gözümüzün önünde halk ediyor. Risale-i Nur'da kat'î ve kuvvetli çok bürhanlar ile ispat edilmiş ki, eğer vahdet ve tevhid olmazsa, bir çiçek bir ağaç kadar, belki daha müşkilatlı ve bir ağaç bir bahar kadar belki daha suubetli olmakla beraber, kıymet ve sanatça bütün bütün sukut edeceklerdi. Ve şimdi bir dakikada yapılan bir zihayat, bir senede ancak yapılacaktı. Belki de hiç yapılmayacaktı. İşte bu mezkür sırra binaendir ki, gayet mebzuliyet ve çoklukla beraber, gayet kıymettar ve gayet çabuk ve kolaylıkla beraber, gayet sanatlı olan bu meyveler, bu çiçekler, bu ağaçlar ve hayvancıklar muntazaman meydana çıkıyorlar ve vazife başına geçiyorlar ve tesbihatlarını yapıp, bitirip tohumlarını yerlerinde tevkil ederek gidiyorlar. İkinci sır, nasıl ki nuraniyet ve şeffafiyet ve itaat sırrıyla ve kudret-i zatiyenin bir cilvesiyle bir tek güneş, bir tek ayneye ziyalı aks verdiği gibi, hadsiz aynelere ve parlak şeylere ve katrelere, o kayıtsız kudretinin geniş faaliyetinden ziyalı ve hararetli olan aynı aksini emri ilahiyle kolayca verebilir. Az ve çok birdir, farkı yoktur. Hem bir tek kelime söylense, nihayetsiz hallakiyetin nihayetsiz vüs'atinden, o bir tek kelime bir tek adamın kulağına zahmetsiz girdiği gibi, 1 milyon kulakların kafalarına da izni Rabbani ile zahmetsiz girer. Binlerle dinleyen ile bir tek dinleyen müsavidir. Fark etmez. Hem göz gibi bir tek nur veya Cebrail gibi nurani bir tek ruhani, tecelli rahmet içinde olan faaliyet-i Rabbaniye'nin kemal-i vüs'atinden bir tek yere suhuletle baktığı ve gittiği ve bir tek yerde suhuletle bulunduğu gibi, binler yerlerde de kudret-i ilahiye ile suhuletle bulunur, bakar, girer, az çok farkı yoktur.
Aynen öyle de kudret-i zatiye-i ezeliye en latif, en has bir nur ve bütün nurların nuru olduğundan ve eşyanın mahiyetleri ve hakikatleri ve melekutiyet vecihleri şeffaf ve ayna gibi parlak olduğundan ve zerrattan ve nebatattan ve zihayattan ta yıldızlara ve güneşlere ve aylara kadar her şey o kudret-i zatiyenin hükmüne gayet derecede itaatli, inkiyatlı ve o kudret-i ezeliyenin emirlerine nihayet derecede muti ve musahhar bulunduğundan, elbette hadsiz eşyayı bir tek şey gibi icat eder ve yanlarında bulunur, bir iş bir işe mani olmaz, büyük ve küçük, çok ve az, cüz'i ve külli birdir, hiçbiri ona ağır gelmez. Hem nasıl ki 10. ve 29. sözlerde denildiği gibi, intizam ve müvazene ve hükme itaat ve emirleri imtisal sırlarıyla 100 hane kadar bir büyük sefineyi bir çocuğun parmağıyla oyuncağını çevirdiği gibi döndürür, gezdirir. Hem bir amir, bir arş emriyle bir tek neferi hücum ettirdiği gibi, muntazam ve muti bir orduyu dahi o tek emriyle hücuma sevk eder. Hem pek büyük bir hassas mizanın iki gözünde, iki dağ müvazene vaziyetinde bulunsalar, iki kefesinde iki yumurta bulunan diğer mizanın bir tek ceviz bir kefesini yukarıya kaldırması, birini aşağı indirmesi gibi, o tek ceviz bir kanunu hikmetle öteki büyük mizanın bir gözünü dağ ile beraber dağın başına ve öbür dağı derelerin dibine indirebilir. Aynen öyle de, kayıtsız, nihayetsiz nurani, zati, sermedi olan kudret-i Rabbaniye'de ve beraberinde bütün intizamatın ve nizamların ve müvazenelerin menşei, menbaı, medarı, mastarı olan nihayetsiz bir hikmet ve gayet hassas bir adalet-i ilahiye bulunduğundan ve cüz'i ve külli ve büyük ve küçük her şey ve bütün eşya o kudretin hükmüne musahhar ve tasarrufuna münkat olduğundan elbette zerreleri kolayca tedvir ve tahrik ettiği gibi yıldızları dahi nizam-ı hikmet sırrıyla kolayca döndürür, çevirir. Ve baharda bir emir ile suhuletle bir sineği ihya ettiği gibi bütün sineklerin taifelerini ve bütün nebatatı ve hayvancıkların ordularını kudretindeki hikmet ve mizanın sırrıyla aynı emirle, aynı kolaylıkla diriltip meydanı hayata sevk eder. Ve bir ağacı baharda çabuk diriltmek ve kemiklerine hayat vermek gibi o hikmetli adaletli kudret-i mutlaka ile koca arzı ve zemin cenazesini baharda o ağaç gibi kolayca ihya edip 100.000 çeşit haşirlerin misallerini icat eder ve bir emri tekvini ile arzı dirilttiği gibi İn kânet illâ sayhaten vâhideten fe izâhum cemî'un ledeynâ muhtarûn fermanı ile, yani bütün ins ve cin bir tek sayha ve emr ile yanımızda meydan-ı haşre hazır olurlar.
Hem وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ أَقْرَبُ ferman etmesiyle, yani kıyamet ve haşrin işi ve yapılması gözünü kapayıp hemen açmak kadardır, belki daha yakındır der. Hem مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ إِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَ ayetiyle, yani ey insanlar, sizin icat ve ihyanız ve haşr-ı neşriniz bir tek nefsin ihyası gibi kolaydır. Kudretime ağır gelmez mealinde bulunan şu üç ayetin sırrıyla, aynı emir ile, aynı kolaylıkla bütün ins ve cinleri ve hayvanı ve ruhani ve melekleri haşr-ı ekberin meydanına ve mizan-ı azamın önüne getirir, bir iş bir işe mani olmaz. Üçüncü ve dördüncüden ta 13. sırra kadar arzuma muhalif olarak başka vakte talik edildi. Dördüncü hakikat. Mevcudatın vücutları ve zuhurları, beraberlik ve birbiri içinde birlik ve birbirine benzemeklik ve birbirinin misal-i musaggarı ve numune-i ekberi ve bir kısım kül ve külli ve diğer kısım onun cüzleri ve fertleri ve birbirine sikke-i fıtratta müşabehet ve nakş-ı sanatta münasebet ve birbirine yardım etmek ve birbirinin vazife-i fıtriyesini tekmil etmek gibi çok cihetül vahdet noktalarında bedahet derecesinde tevhidi ilan ve sanilerinin vahid olduğunu ispat etmek ve kainatın rububiyet cihetinde tecezzi ve inkısam kabul etmez bir kül ve külli hükmünde bulunduğunu izhar etmektir. Evet, mesela her baharda nebatattan ve hayvanattan 400.000 nev'in hadsiz efratlarını beraber ve birbiri içinde bir anda ve bir tarzda yanlışsız, hatasız, kemal-i hikmet ve hüsnü sanatla icat etmek ve idare ve iaşe etmek, hem kuşların misal-i musaggarları olan sineklerden ta numune-i ekberleri olan kartallara kadar hadsiz efratlarını yaratmak ve hava aleminde seyahat ve yaşamalarına yardım eden cihazatı verip gezdirmek ve havayı şenlendirmekle beraber yüzlerinde mucizane birer sikke-i sanat ve cisimlerinde müdebbirane birer hatem-i hikmet ve mahiyetlerinde mürebbiyane birer turra-i ehadiyet koymak, hem zerrat-ı taamiyeyi hüceyrat-ı bedeniyenin imdadına ve nebatatı hayvanatın imdadına ve hayvanatı insanların yardımına ve umum valideleri iktidarsız yavruların muavenetine hakimane, rahimane koşturmak, göndermek. Hem daire-i kehkeşandan ve manzume-i şemsiyeden ve anasır arziyeden ta göz hadekasının perdelerine ve gül goncasının yapraklarına ve mısır sümbülünün gömleklerine ve kavunun çekirdeklerine kadar mütedahil daireler gibi cüz'i ve külli hükmünde aynı intizam ve hüsnü sanat ve aynı fiil ve kemal-i hikmetle tasarruf etmek, Elbette bedahet derecesinde ispat eder ki, bu işleri yapan hem vahittir, birdir, her şeyde sikkesi var. Hem de hiçbir mekanda olmadığı gibi her mekanda hazırdır. Hem güneş gibi her şey ondan uzak, o ise her şeye yakındır. Hem daire-i kehkeşan ve manzume-i şemsiye gibi en büyük şeyler ona ağır gelmediği gibi, kandaki küreyvat, kalpteki hatırat ondan gizlenmez, tasarrufundan hariç kalmaz. Hem her şey ne kadar büyük ve çok olursa olsun, en küçük, en az bir şey gibi ona kolaydır ki, sineği kartal sisteminde ve çekirdeği ağacın mahiyetinde ve bir ağacı bir bahçe suretinde ve bir bahçeyi bir bahar sanatında ve bir baharı bir haşir vaziyetinde suhuletle icat eder ve sanatça çok kıymetdar şeyleri bize çok ucuz verir, ihsan eder. İstediği fiyat ise bir Bismillah ve bir Elhamdülillah'tır. Yani o çok kıymetdar nimetlerin makbul fiyatları başta Bismillahirrahmanirrahim ve ahirinde Elhamdülillah demektir. Bu dördüncü hakikat dahi Risale-i Nur'da izah ve ispat edildiğinden bu kısacık işaretle iktifa ediyoruz.